Başarılar Fomget. Karşılaşma başlıyor. Top sağ kanada geldi. Defans Ana Bulatovic. Karadağlı milli futbolcu. Uzaklardan bir şut. Aman Allah'ım. Size söyledim, buralardan şutları var. İçeride beş futbolcumuz var. Orta geldi. Şut kaleci. Bir şut daha, top dışarıda. Top gelirse tehlike Marcano. Ceza sahasına giriyor. İçeride Armisa Kuç var. Marcano rakibini geçti. Kaleye şöyle bir baktı, vurdu, top dışarıda. Bakıyorum korner. Pödi oraya dönüyor. İçeriye bir orta, dikkat edelim. Selda'yı da aşıyor top ağlarımızda. Rose. Anna. İçeriye bir orta. Aman Allah'ım. Bu. Ve ilk yarı bu kadar diyor Anastasia Mipoğlu. İlk ve karşılaşmanın ikinci yarısına İzlanda ekibi Valur başlıyor. Yana. Birgül yerde kaldı. Orada Olga. Olga ceza sahasına girdi. Armisa bomboş. Olga şut. Kalecinin son anda müdahalesi var işte böyle. Çok iyi başladık ikinci yarıya. Parmaklarının ucuyla çıkarttı Inga. Şimdi köşe vuruşunu Ümran'la kullandık. Şut ve gol! Gol, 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 gol! Fomget kadın futbol takımımız. Sadece bir dakika, ikinci yarıya bir dakika geçer geçmez golü buluyor. Mipoğlu işte Birgül'ün sol ayağıyla vurduğu harika top. Dakikalar kırk yedide karşılaşmayı iki bire getiren o golü tekrar tekrar izliyoruz. Yerden oynadı. Pasta başarı yok. Bir faul. Bakalım. Anna Söf. Evet. Sarı kart geliyor.
Orada Armisa oyunu. Yerdeyiz. Bakalım buna kart gelecek mi? Kartına bu pozisyonda sanırım başvurmayacak. Anastasia Mipoğlu işte burada işaret veriliyor. Sladiana. Direkt kaleye. Kaleci Inga, size söyledim. Sladiana için herhangi bir mesafe yok. Her yerden kaleyi deneyebilen bir futbolcu. Marian Avat. Marcano, Amerikalı futbolcumuz içeriye yapıyor ortasını. Olga'ya gelirse tehlike gelmiyor. Hareket. Faul. Şimdi Armisa. Armisa. Açıdan inanın gol sandım. Gole çok yaklaştık Armisa Kuç'la. İşte bu pozisyonda. Bakalım Ümran nasıl kullanacak? Ümran. İçeriye geldi orta. Kafa. Kaleci Inga. Tüm hatlarımızla geldik. Marcano aldı topu. Marcano, bakıyorum çok sert bir hareket. Orada Erik Dohtir. Sarı kart gören oyuncu. Arnavutluk'ta bir gol daha bulmamız şart. Sladiana geliyor. Orta. Herkesi geçiyor. Eliyle ortayı yaptı. Bu arada el var. Çok net el var. Çok net el var. İki penaltı pozisyonunu vermedi işte burada. Çok net. Yapılmaz. Vivi kullandı. Orada Avat verdi pasını Olga Odivyuk, ceza sahasındayız. Olga, Olga kalk diyor, buna da kalk diyor. Yeniden Avat içeri orta. Armisa'yı geçti. Sladiana yerde kaldı. Bakalım sarı kart çıkacak. Valur özellikle son on dakikadır çok sert oynuyor. Şimdi Armisa düşüncesi. Armisa döndü. Şut! Top dışarıda, bu arada bir düdük geldi. Ümran orta sahada aldı topu. Şimdi Marcano. Haydi Fomget. Marcano'nun ortası, Inga çıktı aldı topu. Çok güzel dönüyor orada Marcano.
Violari. İçeriye orta. Sladiana vur oradan Sladiana. Vuruyor. Top az farkla dışarıya çıkıyor. İşte bu pozisyonda sol ayağını aldı. Şutunu vurdu. Top dışarıya çıkıyor. Olga Odivyuk. İçeride iki futbolcumuz var. Orta geliyor. Violari'ye gelir mi? Gelmedi. Orada Marcano. Yunan hakem Anastasia Mipoğlu maçı bitiriyor.